Minyatür Kale'nin 14.
Kaç? Kaç? 10, 14.
14. 14. 14. bölümü. Türkiye'nin 2024'e katılışının şerefine 14, 24, 4'te gol. Benden bu kadar. Birçok 4 arka arkaya gelmiş.
Maç şey gibi olmadı mı ya? Fener'in Avrupa maçları gibi olmadı mı? Letonya atacak gibi gözükürken Türkiye bir anda 4'ten attı ya.
Harbiden öyle oldu. Skora bakınca böyle sanıyorsun ki rahat rahat yenmişler maçı.
<laughs>
Gel gör ki maçı izlerken de. Ne diyorsun Yusuf Sarı işine?
Oyuna girerken dedim ki kral giriyor kral. Ya Montella ne hamle yapacağını biliyor. Gerçekten çok iyi. Sonunda bir şeyler yapmaya çalışan bir milli takım. Huzur verici.
Ya bir şey diyeyim mi sana? Ligi bilen hoca milli takımı da biliyor gibi oldu böyle.
Ya iyi de ben şimdi şunu anlamıyorum. Ligi bilen ya. Bu Kuntz nasıl oluyor da bir ligi bilemiyor?
Hı.
Diyeceksin ki başka zaten.
İşi ne bu adamın? İşi ne bu adamın?
Sabahtan akşama kadar işin yok gücün yok. İdman programı çalışmazsın, bir şey yapmazsın. Maç izle kardeşim ya.
İşte bak bugün anlamış olduk ki ligi bilen hoca diye bir gerçek varmış.
Ya yok yok.
Lan izlemiyordu adam.
İnanmıyorum. Hayır öyle yok. Bir kere o zaman adam diye bir gerçek var o zaman.
İzlemiyordu. Nasıl?
Saçı öyle olan adam gelir ilk maça çıkar, maçı kazanır sonra. Turnuvaya gider.
Turnuvayı doğru.
Saçı öyle olduğu için.
Montella
Mancini de geldiğinde öyle olmuştu.
İtalyan işi. İtalyan işi diyorsun. Ben sevdim. Hoca iyi.
Süper zaten.
Hoca bayağı başarılı. Takım da sevmiş. Takım da böyle bir mutlu hocayla.
Sevmeyip ne yapacak ya? Sevmeyip ne yapacak ya?
Ne bileyim ben sevmeyi.
Kariyerinin zirvesini yaşıyor şu anda. Ne yapacak ki sevmeyip? Yani tabii futbolculukta değil.
Hoca iyi. Hocayı tam hocayı aldık cebe. Futbolcular Kuntz'u gönderdi. Montella'yı sevmiş.
Vallahi onu da futbolcular mı gönderdi? Bilmiyorum artık. Yoksa kendi kendine mi gitti?
Gerçi doğru. Yani baktığın zaman da mesela şey bir hoca değil galiba. Ben burada niyet okurum. Bu hoca gidip Samet'i, Abdülkerim'i, efendime söyleyeyim Cenk'i sol bek yap. Bak Ferdi bugün çok kötü oynadı. Ne dedim geçen hafta? Bu dedim sağ bek değil iyi bek dedim. Ferdi sol bek dedim. Bak bugün ne oldu? Ferdi oynayamadı. Hoca da dayanamadı, çıkardı. Yerine Zeki Çelik'i soktu. O da kötü oynadı. Yani sağ bek krizimiz var bizim. Osayi Samuel öneriyorum ben bu takıma. Onu da alamıyoruz.
Sacha Boey öneriliyor şu anda.
Sacha Boey abi. Sacha Boey çeksin bu takımı acilen. FM draftından alır gibi <laughs> diye Sacha Boey çeksinler. Bir rahatlasın bu takım. Ferdi. Aa.
Bugün ben şey düşündüm. Bizim bir sürü devşirme oyuncumuz vardı. Gökçek Vederson vardı, Nobre vardı, Aurelio vardı falan ya. Niye milli takımda sadece Aurelio oynadı?
Hı.
Tek bir tane mi oynatabiliyoruz devşirme?
Yo. Gökçek ve Ederson denediler miydi? Ne olduydu ya? Bir şey oldu. Ama şimdi baktığın zaman o döneme gidelim. Marco Aurelio'dur o bu arada. Ben Mehmet Aurelio demezdim. Niye dedim bilmiyorum. Aurelio dışında sence milli takımda oynamayı Nobre belki. Gökçek Vederson değil bu arada.
Değil mi?
Ya Gökçek Vederson mükemmel topçu da işte o dönem Uğur Boral vardı, bilmem ne vardı. Karışıktı orası ya. Sol bekte garip garip oyuncular vardı. Bir de bazı oyunculardan sonra bazı şeyler, mevkiler boş kalır ya.
Devşirsek oynatırız diyorsun yani.
Mesela Ümit Özat'tan sonra sol bek bir afallarsın. Ben olsam oynamazdım ya.
Doğru. Düşeyim mi yere? Sen de arkamdan Musa diye gül.
Madem Ümit Özat. Hem kalp krizi falan geçirdim sanıp gülersin.
Şey mi der?
Daha güzel olur öyle.
Çok severim. Hoca sonradan çok kilo almış olabilir.
Ne yapsın? Kalp.
Hocam on numaradır.
Kalp.
Kalp. Kalp abi zor.
O adam gitti Almanya'da kaptanlık yaptı ya.
Yaptı. Canavar gibi top oynuyordu.
Hı.
Yetmedi. Yetmedi.
Neyse. Milli takım turnuvaya gitti.
Hı hı.
Yani turnuva bu maçlar öncesinde konuşmuş olsaydık derdik ki kesin gidecek derdim ben.
Hayırlı olsun.
Sen derdin ki gidemez filan.
Ben gidemez derdim. Niye gidemez derdim.
Senin tarzın bu. Şimdi Barış Alper takım arkadaşlarından nasıl iyi yamyamlık öğrenilir göstermiş.
Maç.
O da boş zamanlarında adam yemeye inceden başlamış.
Barış Alper Burak Yılmaz'dan daha iyi midir?
Acık bitiriyor olsa, azıcık daha iyi bitiriyor olsa iki kat daha iyi.
Daha iyi olur. Burak Yılmaz bitiriyordu işte. O sıkıntı.
İşte.
Burak bitirebiliyordu.
Ama kalan bütün kısımlarda Barış Alper daha iyi ya. Barış Alper bitirmeyi öğrensin, Burak'tan iki kat iyi.
Bugün bir top gördüm. Abdülkerim şişirdi. Barış Alper önce bir kafayla tıkladı, göğsüne aldı falan. Yoktan gol çıkarıyordu. Orada bir dedim ne oluyor lan bu çocuk bir şeyler yapıyor galiba oldu. Sonra beceremedi o işi de. İyi ama. Bugün mesela salladığımız Kerem fena oynamadı.
Evet.
Ben yani alt
Galatasaray'dan kötü biliyorsun ya.
doğru.
Zaten yoksa kötü topçu değil ki. Ben Galatasaray'da yeri yok diyorum.
Mantıklı bir yaklaşım. Bak ikna oldum. Galatasaray'da yeri yok. Kötü topçu değil. Mantıklı.
Bu kadar abi.
Ama yani mesela
Böyle her zaman da mantıksız konuşmuyorum. Arada sırada mantıklı.
Yusuf Sarı daha mı iyidir Kerem'den topçu olarak?
Bilmiyorum. Onların ya aslında Kerem daha iyi de overall'da toplamda yekün.
Neyinde daha iyi? Neyinde daha iyi?
Böyle baktığın zaman topçu olarak bak komple genel bak olaya. Böyle PES'in beşgeni var ya. Altıgen miydi o?
Orada neyi sivri mesela? Bana onu söyle.
Kerem orada biraz yuvarlak yani.
Neyi? İkisini yan yana koydum. Onun bir şeyi ondan sivri olur ki daha iyi olur.
<laughs>
<laughs> Yusuf Sarı'yla Kerem Aktürkoğlu'nu koydum.
Ben söyleyeyim.
Beşgen var.
Orada def var ya def. O Kerem orada içeriye göçük.
Defe.
Oradan çok.
Evet.
Neyse.
Neyi iyi mesela? Kerem'in neyi daha görünmez?
Öyle iyi oğlum işte. Dribble iyi, atak iyi, tek iyi.
Ya yapma şimdi driblingi Yusuf'un daha iyi.
Tamam mı? Yani birbiriyle mi mukayese ediyoruz?
İkisini şimdi koydum. İki tane beşgen çıktı.
Şimdi bir tane sivri olan var diyorsun ya. Şimdi dribble'da tabii canım Yusuf daha iyi ama bitirme işinde Kerem daha iyi.
Yer yer. Mesela geçen
Savunma dersen mesela Kerem'den kötü olabilir misin bilmiyorum.
yok Yusuf daha iyidir savunurken.
Hmm.
Kerem'den herkes daha iyi savunur bu arada. İsmail Yüksek işine ne diyorsun ya?
Onu diyorum ya işte.
Biz geçen
İsmail tam aradığım topçu ya. Fener'de kötü, milli takımda iyi. Tam aradım.
bir şekil kadroya girecek adam.
Efsane ya.
Ya abi geçen hafta çok iyi oynadım falan diyecekler buna.
Orası milli takım diyecektim ben.
Bu arada ben Galatasaraylı ve Fenerbahçe futbolcular arasındaki bu samimiyete biraz ayar oldum. Şampiyonluğa oynayan iki takımın oyuncuları ele ense
Olmasın mı? Spor bunu gerektirmez mi?
Hayır, gerektirmez. Göreyim bakayım son 7 hafta spor neyi gerektiriyor.
Ne yapsın? O zaman nasıl milli takım olacaksın?
Bana şimdi şunu açıkla. Mayıs ayı.
Son haftaya milli takım maçı kalmaz.
Mayıs sonu. Mayıs sonunda 1 puan farkla şampiyon oldu Fenerbahçe.
Tamam.
10 gün sonra bindin uçağa gittin turnuvaya.
Evet.
Berlin'desin.
Evet.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Nasıl takıma gelmişsin ya? Milli takım burası değil, başka bir yer orası. Profesyonelsen, moruk profesyonelsen yansıtmaman lazım.
Ya bu adamlar ikinci derbide, şimdi ilk derbi nerede? Fenerbahçe'nin stadında galiba. İkinci derbide nerede? TT, eski TT Arena, şimdiki Rams Park'ta.
Rams Park.
Rams Park'ta bu adamlar birbirini yer.
Yesinler abi. Ya o rekabet, o maç, o başka bir şey. Sen şeylerle kişisel bağlantılarını birbirine katarsan olmaz. O zaman sen iş hayatında filan da hiçbir zaman başarılı olamazsın ki.
Ben bilmiyorum.
Adam sana işte çamur yapıyor diye alıp dururken türlü akrabalarına
İşte çamur yapıyorsa sen de ona işte çamur yaparsın. Ne yapacaksın dışarıda adamı?
tamam işte çamur yapıyor. Bu başka iş, bu başka iş.
Ya zaten ben Euro 2024'ten şöyle de ümitli değilim. Gözlüğümü çıkarayım. Ciddi bir mesele var çünkü burada.
Çıkar. Çıkar.
Fenerbahçeli futbolcular, diyelim ki Fenerbahçe şampiyon oldu.
Hadi diyelim, hadi gönlün olsun.
Diyelim ki Fenerbahçe şampiyon oldu bu yıl.
Hı.
Ferdi Kadıoğlu milli takım. Transfer beklentisi var Avrupa. Fenerbahçe şampiyon oldu. Avrupa'ya gitti. Al şu da var yani, konuşamadım. Konferans Ligi'ni aldı Fenerbahçe. Gitti şampiyon oldu.
Hı.
İsmail Yüksek kafada transfer. Ferdi Kadıoğlu kafada transfer. İrfan Can kafada transfer. Bunlarla gidilir mi ya milli takıma? Euro 2024'de. Bunlara güvenip bel bağlamasınlar. Bak Cengiz Ünder kafada, onun transfer edilme imkanı yok zaten. O
Yok yani. Şampiyon olabilir mi onu bilmiyoruz da. Hani Fener olur da Cengiz de olur mu?
<laughs> Cengiz olur canım, niye olmasın? Cengiz'i yazarlar oraya.
Ha, gitmemiş olur diyor.
Cengiz. Neye gidecek? Verdin ya para. Kime satacaksın oynamamış adamı dev?
Bilmiyorum. Bilmiyorum nasıl bir ne yaparsın bilmiyorum. Osmanlı Spor Kapı Bolu Spor.
Bolu verirsin abi Bolu'ya işte.
Bolu Spor açık.
Başak City'ye geri veremezsin bu şey Cenk'i. Aman Cengiz'i.
Verirsin verirsin. Verirsin.
Bak gene şey yaptın. Yaralı yere bastın. Üzüldüm Cengiz işine. O orası karışık yani. Peki Manchester'lı Altay'ı kesen Uğurcan hakkında Montella hocama bir şey demek ister misin?
Üzülme. Manchester'lı Altay'ı kesen. Ya bak. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu Altay dediğin adam Onana'nın yedeği.
Hı.
O kadar kötü kaleci düşün.
Çok kötü kaleci oluyor bu arada öyle. Fener'de kalıp Livakovic'in yedeği olsaydı çok daha kariyerli bir adam.
Oynatma.
Onana'nın yedeği olmak çok.
Gittin dedin ki futbol takip eden birileri falan dediler ki işte tanıtıyor kendini. Ben de dedi Onana'nın yedeğiyim dedi.
Ya ben dedi Manchester'da oynuyorum dedi. Dediler seni göremedik.
O da
Yani biter mesela Onana'yı biliyorsun, Altay'ı bilmiyorsun.
mesela ne olması lazım da Altay Onana'yı kesecek daha. Ne olacak daha daha.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim düşük bütçeli Guardiola hocamız çok para bağladılar ya şimdi Onana'ya. Bu herif için De Gea'lar satıldı falan ya.
Evet.
Şimdi ne olursa olsun bir ya işte gönderildi diyelim, özür diliyorum.
Satılmadığı serbest sezon planlaması. Acaba şey mi? Mesela Almanya milli takımı maç yapıyor iki tane filan bu hafta biliyorsun yaptı.
Evet. Evet.
İşte Bayern Münih'te sağlam oyuncu yok. Bunlara hani şey diye dalga geçiyorlar yani derin Galatasaray. Acaba
Onana işi de bu iş mi diyorsun?
Altay'ın <laughs> daha doğrusu Manchester United'ın kaleci planlamasını bu kadar kötü yapması da derin Fenerbahçe olabilir mi mesela? Derin Ali Koç.
Derin Ali Koç. Yani Altay'ı Manchester'a çakmak ya iyi hareket de şimdi eldeki dediğin gibi havuz da kötü.
İyi hareket. İyi hareket.
Şimdi bu adamların elinde Onana var, yedek yok. Zaten yedek olacak adam kalede duruyor, anladın mı? Yedeğin yedeğini transfer etmen gerekiyor.
Evet, as olacak adamı da serbest bırakıyorsun. Şu anda kulübü yok. Kulübü olmayan adam var.
Heh işte bak, bak o zaten sen onu geçen hafta dedin.
Sen de gidip bir de Livakovic neyse artık.
Benim ondan haberim yoktu. Biri çökmüştür diyordum. Onu dedin, benim içim yanıyor. Reflü çıktı bende sen onu dedikten sonra.
Kimse çökmedi moruk. Çünkü sen aldın bir de üstüne bir de hala.
De Gea gibi bir adam nasıl boşta, bana bunu biri açıklayabilir mi ya?
Öyle oluyor kral bazen. İşte Aziz Yıldırım futbolun içinde olmayınca mecburen boşta kalıyor adamlar da, ne yapacaksın?
Ya Aziz Başkanım olsaydı İspanyol mu gördü? Lap çek büyük adam.
<laughs>
Euro 2008'i kazanmış hoca mı getir? Forvet mi? Yapıştır. Öyle öyle.
Başkan demişken Ahmet Nur Çebi de yeniden aday olmaya sıcak bakıyormuş.
Buyur. Ahmet Nur Çebi zaten yeniden aday olacak. Ahmet Nur Çebi bence zaten kazanacak da. Ahmet Nur Çebi de Sergen'i getirmeyecek. Başkanlardan birinin vaadi Fatih Terim'miş.
Ciddi mi diyorsun?
Seçim Terim'miş.
Fatih Terim Galatasaray'a gidemez bu saatten sonra Okan Buruk yüzünden.
Fatih Hoca Fiorentina'yı reddetti. Beşiktaş'a heder mi? Bilmiyorum.
Bilemedim ben de. Neyse.
Niye hedesin bir de? Yani mesela sen Fatih hep bunu her hafta yapıyorsun. Sen şimdi Fatih Terim'sin.
Tamam.
Arıyor. Çağdaş Atan'dın geçen hafta. Bu hafta Fatih Terim'sin.
Hı.
Fatih Hoca'sın. Ahmet Nur Çebi seçildi. Gel dedi Ahmet Nur Çebi değil. X başkan seçildi. Gel dedi Beşiktaş hocam dedi. Bes.
Benim büyüttüğüm bir imaj var ya. Bunu niye paraya ihtiyacım mı var benim?
Peki Euro 2024'e gidiyor ya şimdi Türkiye. Montella'ya dediler ki Allah razı olsun, al sana 5 milyon euro cash sıcak. Güle güle.
Evet.
Fatih Hoca gel bizi turnuvada oynat.
Zaten Montella'yı getirmen yerli hocalara git demekti.
Çok büyük ayıp olur bu arada. Tabii tabii o mesela hocaları artık
Üstüne de bu plan bir de tuttu mu? Bir de bu plan tuttu mu üstüne?
tuttu.
Hadi bakalım. Bir de yanlışlıkla gruptan çıkarsam bu turnuvada.
Bir şey diyeceğim sana. Yabancı hocaya geçiş kararı okey. Stefan Kuntz'la hayır. Çünkü hoca değildi bu adam. Bak hoca değildi ya. Sen şimdi diyorsun ki ligi takip etmiyor. Ya bu adamın alışkanlıkları içerisinde zaten teknik direktörlük Stefan Kuntz'la birlikte Caner'i de uğurladık.
Geldim. Kalem yere düşürdü.
Bu adam <laughs> kırdı Stefan Kuntz.
<laughs> Kunzla beraber.
Ya bizim şu an başımızda en azından teknik direktör var ya. Buna da şükür gerçekten.
Tabii. Tabii. Toptan anlayan bir adam.
Buna da şükür gerçekten. Buna da şükür gerçekten. Sor.
Sorayım. Şumudika demiş ki ligde kalmazsak cezasını ödeyeceğim.
Şumudik habire bir iddialarda bulunuyor. Ne seviyor bu adam bizi ya? Adam aslında tam bizim en seveceğimiz adam profili.
Var gibi. Şumudika ile acayip ortak yönümüz var gibi.
Gerçekten.
Kaç dakika oldu? Kısa tut.
15. Daha zaman var.
Yuh artık o kadar.
Milli takım bitti zaten, milli takım.
O kadar da kısa tutamayız.
Hayırlı uğurlu olsun, gittik turnuvaya. Ben ki ben gidemeyiz diye düşünüyordum. Birdenbire Vincenzo'dayım. İtalyan'dayım.
Değişik bir iş oldu ya. Vallahi 2 haftada nereden nereye geldik daha demin.
Güzel oldu. Nereden nereye? Nasıl bakış açın nasıl birden değişti?
Daha demin.
Katılamayız derken şimdi gruptan çıkar mıyız düşünüyorsun.
Ben şuna çok sevindim. Suudi Arabistan'da oynanacak bir Dünya Kupası mı vardı? Ne vardı?
Süper Kupa var bizim.
Dünya Kupası vardı. Onu da şimdi protesto ediyorlarmış topçular istemiyoruz diye.
Katar çok kötü oldu.
Suudi Arabistan'da oynanmaz diyorlarmış. Geçtik orayı. Benim gerçekten haberim vardı da ben onu unuttum. Bu gitsek Almanya'da oynanacak davasını falan filan. Şimdi düşündüm, Euro 2024'e gittik. Almanya'da yaşayan Türkler, diskriminasyonu bıraktım bir kenara artık, ayrımcılık. Ayrımcılık işi yok artık. Temiz bir şekilde. Biz bayağı ev sahibi gibi top oynarız orada.
Evet. Ama <laughs> oğlum şimdi mesela UEFA'nın sitesine orada ticket'larda apply var.
Biz bayağı ev sahibi.
Apply diye buton var. Yani bilet alamıyorsun zaten. Çıkıyor sana bilet.
Nasıl çıkıyor bilet?
Yani sen başvuruyorsun, tamam mı? Diyorsun, bana bilet diyorsun.
Tamam, ben ona başvurdum. Hayır. O yurt dışı vatandaşları için de mi geçerli o?
Bilmiyorum.
Hayır canım. Ya abi canım çünkü stat 60 bin kişi.
Bir dakika şimdi o zaman sen şampiyonsa İstanbul'da oynanınca öyle direkt bilet alabiliyor musun?
Gelecek İsviçre Şampiyonlar Ligi için bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi için geçerli olmayabilir. Şampiyonlar Ligi için bilet alamıyorsun.
Ya da mesela belki Euro'da da şeydir.
İşte ülke için çekiliş açıyorlar.
Ha.
Şampiyonlar Ligi'nde o ülkeye tanıdıkları.
Şimdi belki bu da şeydir. Gruplar için mesela kafana göre alabiliyordur, tamam mı?
Ha?
Nasıl bilmeden de konuşuyoruz vallahi. Oh canıma değsin.
Vallahi billahi ne çıkacak acaba?
Hiç canıma da değsin.
Gruplar için bence ya şimdi bak.
Hiç bakayım mı bu anda peki buna, yoksa hani direkt geçeyim mi konuyu?
Yok geçmeyelim. Bence kritik bir konu. Şimdi şöyle bir durum var. Stat 60 bin kişi. Kim oynasın? 35 bin kişi doldurdu iki takım. E abi 25 bin kişi boş stat gördün mü sen Avrupa Kupası'nda? Hatta şöyle bir örnek vereyim. Avrupa Kupası'nda mesela Rusya'dayken öyle bir durum vardı şimdi. Rusya'dayken inanılmaz bir Rus yoğunluğu vardı. Başka takım taraftarları da giriyor. Bak o konuda da mantıklı geldi. Mesela ortalama bir Avrupa ülkesi maçına bayrak böyle statta bayraklar bilmem neler şeyden formalardan görüyorsun ki atıyorum Almanya taraftarları da girmiş oluyor. Şey maçı olsun mesela İsviçre maçına Almanya vatandaşları da girmiş oluyor ya da işte İsveç maçı olsun, İsviçre olmasın. Çözdün mü işi?
Bir dakika.
Geçen hafta salladığımız Şakir'i direkt loto.
Loto. Loto. Loto.
Olmaz öyle ya.
Şeyde bak.
Kaynak ne kaynak? Ben bizi tamam yeterliymiş.
UEFA.com. Mesela sana çıktı bilet, alamadım falan, tamam mı? Diyelim ki gidemedim, bir şey oldu.
Devir.
Onu istiyorlarmış senden. Onlar Diyor ki first come first served. Yani kapanın elinde kalır mantığıyla satılacakmış.
Nasıl satılıyor?
Online herhalde.
Öyle iş mi olur lan kara borsa gibi sabah 10'da açacak onu 5 geçe bilet bitecek. Kombine bilet savaşı.
Ne yapacak adam? Ne yapsın ne adam? Ne yapsın?
Kardeşim kapıda anam babam usulü kağıt fişi keseceksin eline vereceksin. Kapıda olacak biri.
Dip koçanlı bileti kesecek değil mi? Buyurun abi buyurun. Cırt cırt diye abi buyurun. Abi.
Bir tane. Tamam mı?
Ha.
Şey cam mekan.
Hı.
Pimapenden böyle koyacaksın oraya.
Şimdi peki cama şey de yazacaksın mı?
<chuckles> Yarım pencere böyle açık olacak.
Maç günü Passolig kart satışımız yoktur.
Parayı vereceksin, bileti alacaksın. Alacaksın yarım pencere. Pencerenin arkasındakinde mikrofon olacak. Sana böyle bağırarak gelecek.
Bir de şey o altta olacak o camın deli. Camın deliğine eğilmek için şöyle yapman gerekecek değil mi? Böyle buradan bağıracaksın.
Heh, eğileceğim böyle.
Abi iki tane Almanya maçı.
Parayı da içeri parayı içeri süreceksin. Kart yok. Parayı içeri süreceksin.
Aynen. Bak o yerlerde camlarda yazanlar çok ilginç oluyor.
Bekleyeceksin böyle.
Mesela lütfen para verilen yerde darbuka çalmayınız. Mesela böyle bir yazı gördüm. <laughs> İçeriye çok ses oluyor. Parayı verip <laughs> İşte maç günü Passolig satışımız yok mesela.
Lütfen darbuka çalmayınız. Gibi. Konuşur, sadece konuşurken basınız tuşa. Konuşma bittikten sonra artık bir bırak o tuşu.
<laughs> Camdan içeri eğilmeyiniz mesela. Oradan ağzını sokmaya çalışıyorsun ya.
Yandan.
Eğilmeyiniz.
Onda beni bir kere uyarmışlar. Dediğin gibi eğildim böyle bir adam şey yaptı. Şuna konuş şuna dedi. Hiç eğilmene gerek yok dedi. Bastım derdimi anlattım. Ben adamla göz kontağına gireyim diye bayağı bir böyle. Adam dedi ki duymuyorum, duymuyorum. Buna konuş dedi. Cam full cam kapalıydı. Zannediyorum öğrenci kartımı kaybetmiştim. Onun yenilemesi için gittiğim kart yenileme şeysiydi diye hatırlıyorum. Ve bas konuşu bilmiyordum ben o dönem. Hayatımda ilk defa bas konuş görmüştüm. Çok şaşırmıştım.
Vay be.
Görmeyebiliyorsun. Ne yapalım?
Vay be. Hakikaten görmeyebilirsin, doğru.
Mesela toplu taşımaya hiç binmemiş bir vatandaş olsaydım benim hiç ondan haberim olmayabilir.
Peki hiç bilmemiş bir vatandaş ne olunca olunur? Toplu taşıma.
Beyaz Türk.
İstanbul'da yaşıyor olabilir misin bunun için? İstanbul'da yaşayıp toplu taşımaya hiç binmemek olur mu?
Olur işte beyaz Türktür.
Nasıl beyaz Türk olunuyor?
Nasıl beyaz Türk olunuyor? Bir kere sahil hattında oturacaksın. Sarıyer Bebek civarında oturman gerekiyor.
Tamam.
Mülkü de baban değil dedenin babası olması gerekiyor.
Ha, çünkü baban aldıysa sadece Türk olabiliyorsun. Beyaz olamıyorsun değil mi?
Sonradan sonradan beyaz değildir o, gridir o, bulanıktır.
Gri. Ha, ha öyle ton açılıyor mu? Yani şey yaptık. Mesela gri, mesela baban aldıysa gri, deden aldıysa kırık beyaz, dedenin babası aldıysa beyaz mı?
Tabii çok pembe, o ak canavar gibi.
Bembeyaz. Pür pak beyaz.
Aynen. Oradan zaten yalı çocuğu gibi büyüyorsun. O dedenin babasından gelmiş ya para.
Hı.
Katlana katlana. Biliyorsun ki bugün Bebek'te 500 metrekare yerin olsa eyvah paraya bak.
Mesela peki o zaman Sarıyer Futbol Kulübü'ne de başkan olur musun?
Beyaz Türk olarak.
Ha. Öyle yalı çocuğu falan dedin ya.
Ol, olmuyorlardır onlar sanki ya. Futbolla ilgilenmiyorlardır bence.
Olmuyorlar mı peki? Peki. İlgilenmeliler.
Ya futbol şimdi daha biliyorsun ki halk sporu. Halk sporu futbol.
Mesela Fenerbahçe'miz de bundan eleştirildi ya, yalı çocuğuna başkan yaptınız falan fıstık. Bir telefon görüşmemiz var burada, ifade etmeyeyim. Sen o gün daha dedin ki dedim, eyvah dedim Caner dedim ben dedim Azizci. Sen de demeyeyim hadi şimdi burada. Dedin o olmaz o iş dedin yani. Olmaz benim dedin hiç umudum yok dedin. Geldik bakıyoruz gerçekten de umudun olmamasında haklıymışsın.
Bazen böyle haklı çıktığıma ben de teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ ol.
Bir de Fenerli değildin o dönem, hala değilsin. Rahat rahat dedin ya. Bir şey olmaz bundan dedin.
<laughs> Ben böyle kehanet yapmacayı seviyorum. Yani aslında
Hakkını oyuncak aldılar dedin.
bak.
Oyuncak etti zaten yani.
Şimdi ben sana taktiğimi söyleyeyim. Böyle kehanetleri habire sıkıyorum. Sadece tutanlar başkasının hakkında kalıyor.
Tutuyor bir tane. O ama öyledir. Sallayacaksın bol bol. Tuttu mu tuttu diyeceksin.
Tuttu, herkesin tuttu. Abi tuttu.
Tuttu. Bak benim aklımda.
Bir Sergio Ramos gelmedi bu sene bak. Tek tutmayan bu. Ben sana söyleyeyim.
Ya doğru bak.
Eleyeceğiz dedim. Molde'yi de eleyeceğiz dedim.
Kopenhag'da yeniyorduk.
Ha?
Kopenhag'da yeniyorduk aslında.
Top girmedi son dakika.
Fener dedim Fener Nordsjælland'da dedim yedek kadroyla çıksa dedim alır maçı dedim. Hebele hebele yaptın bana. Unutulmuyor bak demek ki.
Ha işte ben böyle seni şarj edince hatırlıyorsun.
İhanetler.
Az önce haberi bile yok.
Tabii doğru.
<laughs>
Bir artış yaşandı. Teşekkür ediyorum buradan izleyenlere.
Vallahi çok da.
Bir şımart. Özellikle Beyaz Futbol'a çok teşekkür ediyorum. Bizi çok izlemeye gelmişler. Sağ olsun.
Oo.
Oo, sağ olsun Ahmet Çakar.
Boru yok mu ya? Geçenkinde boru vardı bir tane, boru yok. Şimdi boru olsa şöyle bağıracak.
Teşekkürler ediyoruz buradan. Her zaman gelsinler bize.
Bence de. Bence de. Yarım saate
Sen tamam kapatırız canım. Sen milli takım beğendin mi?
beğendim. Zaten milli takım. Kötü olmadığı sürece beğenmekle yükümlü.
Yok öyle değil yani. Milli takımı beğenirsin.
O iyi ortalama bile olsa beğenecek.
Milli takım beğenirsin de yani oyununu beğenmezsin falan fıstık.
Beğendim ya. Beğendim ya. Olacak bir şeyler ya. Bak daha oynamayan bir sürü çocuk var. Bartu mu ne? O daha oynamadı hiç.
Ya var ya bak bir şey diyeceğim sana şimdi.
Daha bak Yusuf Sarı var daha bak çocuk patlamayı bekliyor. Sırf Adana Demir diye oynatıyor demesinler diye.
Var şimdi dışarıda, tamam mı? Enes Ünal
Oynasın. Sen sevmiyorsun değil mi Enes Ünal'ı?
Ben severim Enes Ünal'ı.
Niye oynatmasın kral o zaman? Niye böyle bir oynatacak mı?
Oynatacak işte, oynatacak mı?
Oynatacak ya. Oynatacak ya.
Sakat mı bu herif? Bu herif sakat mı?
En son sakattı, bilmiyorum şimdi sakat mı değil mi?
Hep o da sakat vallahi. Bilmiyorum şu sakat topçuları da.
Sakat değil de o denk geliyor. O hep sakat değil. Onunki denk geliyor.
Ya hak işte her şey döneminde bakıyorum ben 25 maç at.
Celp döneminde sakat değil mi bu adam? Hep bütün celp dönemlerinde sakat.
O bak o işte var ha. Milli ara geldi mi bu ayağı bacağı çekiyor.
<laughs>
Bakıyorum ben Enes'e 25 maç atıyor senede. X demiş kendini. 25-28 atıyor bırakıyor. Öyle 42-43 atayım falan yok.
İşte moruk adam çalışıyor.
Alıyor parasını. Yapacak bir şey yok. Ben frikik atan topçu severim. O yüzden Enes'i de seviyorum. Frikik atan topçu severim ben. Stili de güzel. Arada bir çok gaza geliyor.
Değişik bir çocuk. Ben seviyorum. Yani iyi santrfor olurlar Barış Alper'le. Başka bir santrforumuz var mı? Adam akıllı elle tutulur. Var mı santrforumuz?
Bartu, Bertu,
Vertu var. Bizim Umut var. Arada alıyorlar Nayır.
Halil Dervişoğlu.
Halil Dervişoğlu var. Tüte takımımız bak haberin <laughs> bağlamayın yani. Gidiyoruz turnuvaya yani.
Yok ya, ya akıllı oynarsan altına basabileceğin çok rakip var.
Grup vallahi
Çok ufak süreci işte.
şimdi ben genç genç Samet'e sallamıştım.
Bu arada bak söylüyorum.
Bugün yaptığı asistle gözüme girdi genç Samet.
Biletlere başvuru açılmış Euro 2024.
Başvurun arkadaşlar.
Bu ayın 26'sında kapanıyormuş. Başvurdum başvurdum.
Anasını. Bu ayın 26'sında İngiltere'nin maçları bitmez daha. Bu nasıl bir sistem?
Şey değil ki ben grup maçına başvurdum diyorsun. Yani hangi maça
Ha, kim giderse lan benim ülkem gitmese ne olacak mesela? Gitmeseydi. Gitti bile.
He işte seninkini satıyorlar o yüzden.
Ha, doğru. Açtım aldın hesabı dedi.
Mesela açılış 4 tane kategori var. Taraftarlar öncelikli herhalde Beleştepe. Kategori 3, 2, 1 tamam mı?
Bileti nasıl alıyorsun? Çekilişle mi?
Çıkıyor sana çekiliş. Çıktı diyorlar. Sana alabilirsin diyorlar. Sen diyor ben alacağım.
Birinci kategori paralı mı?
Birinci hepsi paralı şu anda. Final maçını birinci kategoriden izlemek 1000 euro.
Grup maçlarına gitmek bedava.
Grup maç çekilişi sen anlamadın herhalde. Çekilişin sonunda da para ödüyorsun.
Bana git Ha bana katılım, bana gitme hakkı veriyor.
Sana alma hakkının çekilişini yapıyor.
Ben paramla bilet alıyorum.
Heh, satın alma hakkı veriyor sana.
Yani öncelikli dünya vatandaşı sayıyor beni. Diyor ki paşam sen bu milyonlarca Avrupa vatandaşının içinden gelip izleme hakkına sahipsin.
Evet.
Ben sana bunu lütfettim. Sen de gel bana şimdi para öde diyor.
Evet.
İyiymiş. Abi giderim Almanya'ya giderim.
270 binden fazla bilet. Bak ben sana söyleyeyim.
Maç turnuva havasını yaşarım biter abi Haziran'da.
270 bin bilet 30 Euro'dan, 1 milyon bilet 60 Euro'dan satılacakmış. Final maçı için 10 bin bilet 100 Euro'dan aşağı paraya satılacak.
Programı kapatalım.
100 Euro'dan aşağıda 95 zaten.
Lavaboya gitmem lazım.
100 gibi. İlk 17'ye girdim.
Burada aç.
Niye 17. oldum?